Heh, başladı video, evet süper. Arkadaşlar selamlar. Çekirge Meydanı'ndayız. Yani ben öyle. Şimdi en sevdiğim bayırlardan birini sizlerle beraber bırakıyorum. Çok çok güzel bir yokuş. Allah'ım araba çıkmaz oradan inşallah. Heh. Tamam, buraya geçtikten sonra bak hiç sıfır pedal ya. Sıfır pedal. Vallahi o kadar güzel ki şu an. Şöyle. Ha. Vallahi şu an mükemmel. Sadece fazla rüzgar yiyorsun o kadar. <laughs> Oo. Saldım gitti şu an var ya. Woo! Let's go. Buradan salarak direkt abartmayayım. <laughs> Abartayım mı? Abartayım. Sur yapıya kadar gidersiniz. Tamam, çok abarttım. Abi ne yapıyorsun abi? Işığımız da yok var ya, ezilecektik az kalsın. Hey, çok hızlı. Al, durmamız lazım ha. <laughs> Durmam lazım şu an. Hadi oğlum. Durdun. Süpersin. Allah'ım ölmem inşallah şu an. Tamam, sıkıntı. Buradan sonra da aşağı ineceğiz bayağı. Hadi o zaman. <laughs> Tamam, bağırmayacağım. Allah! Allah! Oh! Var ya, düşersem çok kötü düşerim şu an. Ya, İnanılmaz kötü düşerim. Dönme, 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 dönme. Yapma. Yapma. Neyse tamam. Ne olur biri karşıdan karşıya geçmesin şu an ya. Vallahi hiç gerek yok öyle yere. Hiç gerek yok. Hiç. Hiç gerek yok ama ya. Yemin ediyorum. Hiç gerek yoktu bunlara ya. Vallahi hiç gerek yoktu. Hiç gerek yoktu dayı. Öyle durup hiç gerek yoktu öyle durmaya. Al. Şimdi hiçbir yere gidemeyeceğiz öyle. Neyse vitesi indirelim de bari. Tamam. Tamam yine iyiyiz ya, tamam. Amortisörü yok hala, onu unutuyorum arada. Bisiklet bayağı acıtıyor canımı arada.
Arkamda araba mı var acaba? Şu an yoldan gidiyorum ama. Hızlanalım o zaman. Ama burası da biraz şey. Şu araba çıkmazsa dank diye. Aman. Hey hey hey. Dostum. Ha. Şimdi süper ya valla. Hadi ben bisiklet yolu yok diye böyle gidiyorum. İnsanlar niye yanlardan yürüyor? Şimdi karşıdan karşıya geçmem lazım. Bir de o da var. Evet. Nasıl geçeceğiz? Bence buradan geçmeyeyim de. Neyse. Eyvallah. Teşekkürler. Tamam, döndük. Adam akıllı döndük. Vitesi şimdi biraz kaldıralım. Tamam, kaldırdık onu da. Güzel. Mihraplı Camii, camiye geldik. Mihraplı Camii. Hüdavendigar Parkı'nın oralardayım. Köşelerden. Yavaş yavaş. Evet. Hadi bakalım. Çok iyi. Heh. Acaba parktan mı gitsem? Park var burada. Bursa'nın büyük parklarından biriydi galiba. Hop. Hadi bakalım. Küçük bir ters şeride girmem lazım. Karşıdan karşıya geçmem lazım çünkü. Allah! Geçtim. Tamam. Hadi bakalım buradan da. Sonunda bisiklet yolu. Bisiklet yolu be. Özlemiştim be. Bisiklet yolu. Vallahi bisiklet yolu. Oh be. Oh. Pürüzsüz bisiklet yolu. Evet. Hüdavendigar'dayım. Bomboş. Bak bisiklet yolu. Bundan böyle küçük küçük yapsalar, Bursa'nın eski semtlerine falan yapsalar çok güzel olacak ama biraz ağırlaştırayım vitesi ya.
Oluyor mu? Devam ediyor muyuz? Ediyoruz. Güzel. Hiç acelemiz yok. Güzel bir şekilde yolculuğumuzu sürdürüyoruz. Bir de bisiklete şey lazım. Işık sistemi. Kask. Ya o kaskı takacağım ama benim kendi kaskımı takarım, motor kaskı takarım daha iyi. Onlar korumaz ki ya. Sadece kafa. Dizlik takarsın. Başka bilmiyorum. Arka öne ışık. Çakarlı ışıklar. Aa, lan suluk koymuştum buraya ya. Tabi buradan gidenler de var. Bisiklet yolundan gidenler de oluyor. Ha, insanlar değişiyor. Buradan da yürüyorlar. Suluğum düşmüş la. Suluk dedim de normal pet şişe koydum ha. Valla. Pet şişe düşmüş. <laughs> Nerede düştü acaba? Bayır aşağı inerken düşmüştür. Nerede düşecek? Oh. Neyse. Böyle bu parkın içinden de size veda edeyim. Evet, bisiklet yolu. Hala bisiklet yolu burası. Ama mavi diye galiba bunun üstünde gidiyor insanlar. Hala burası bir bisiklet yolu. Bakın mesela. Evet, burası bisiklet yolu. İlk defa bisiklet yolu bulduk zaten. Mavi diye insanlar üstüne atlıyor. Bir de bunu yapanlar bazen genç oluyor, genç. O sıkıntı işte. Ya sen genç adamsın ya da genç bir kadınsın. Sen bari yapma ya. Yani çok mu zor? Oo, şarkıya bak. Neyse arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Bugünlük sürüşüm bu kadar olsun. Hadi bakalım, görüşürüz. Daha sonra yine çekerim böyle videolar. Bay bay.